Oh, oh. Kreş harika her zamanki gibi. Hey selam. Bugün birazdan kapanacakmış buraları. Ne? Hayır hayır hayır. Işıklar kapanmasın, tamam mı? Evet tamam tamam, merak etme sen. Asla ışıkları kapatmayız. Bak ışıkları kapatırsak zaten çok kötü şeyler olacak, onu söyleyeyim. Bak sana bir şey diyeceğim. Bak buradaki atarilerle oynayabilirsin. Sadece ışıkları kapatma. Işıklar açık. Yani bu kadar. Merhaba seni küçük arkadaş. Tabii küçük değilsin de neyse. Ben sana öyle söylüyorum. Salak gibi bir şey işte ya. Görüyor musun? Burun kadar tatlı değilsin sen de. <laughs> Ben bilmiyorum. Sonuçta o bir oyuncak. Ya sadece o bir oyuncak. Hayır hayır hayır, sakın ışıkları kapatma. Tabii ki de. Tabii efendim. Seni uyardım. Seni uyardım. Aa, aa, yapma lan, acıyor. Aa. Yaramaz çocuk. Yaramaz çocuk. Uyku vaktin geldi. Onu ilk önce halledeceğim, sonra da senin işin bitecek. Seni yaramaz. Tamam bak ne olur dur. Bak orada. Sen benden kaçamazsın seni yaramaz çocuk. Cezalandırılacaksın. Yaramaz çocuk. Aa, anas. Ya ben niye ışıkları kapattım? Yaramaz çocuk. Gel buraya seni gerizekalı. Sana ışıkları kapatma dedim. Anas kaç lan. Işıkları açamıyorum. O ışıkları açmadan onu da mahvetmeliyim. Orada ne var? Kaymam lazım oradan. Kayacağım. Tamam. Kaymam lazım. Gel lan buraya. Acaba ne zaman gelecek bilmiyorum ama gelecek. Arkadaşlar. Selam. Harika çıkarmışsın. Ay, beni asacak Huggy Wuggy astıktan sonra. Şimdi senin vaktin geldi. Seni gerizekalı. Ya açılmıyor, açılmıyor. Lan açsana lan kodumu. Hadi. Kaç. Dur dur dur, ne olur dur, Allah için. Allah için. Gel lan buraya lan. Sen çok konuşma. Anneanne. Anneannemi istiyorum. Lan. Gel selam. Kaymam lazım ya şuradan. <laughs> Bekliyorum onu gerizekalı.